Alright, okay, alright, okay.
Back. This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türklerin gördüğüm kadarıyla en büyük jump ekibi, koordineli, aktif ve düzenli bir ekipten bahsedeceğim size. Habersiz çekeceğim video onları. Normalde hatırladığım kadarıyla 18 ya da 15'i gibi jump'a başlayacaklar. Duyurular kısmında var mı tam olarak hatırlamıyorum. Ama 8 Haziran'da büyük ihtimal bir toplantı olacak. Ortalama katılım sayısını 100 olarak boss, hani lider söylemişti bana. Böyle bir klandan bahsedeceğim size. Böyle bir birlikten bahsedeceğim. Tavsiye edebileceğim bir birlik. Ya şimdi şahsi olarak kimseyi tanımıyorum. Sadece dışarıdan bakarak, hani zaten dediğim gibi kimseye haber vermedim. Normalde video 8 Haziran gibi bir vakitte çekecektik. Ama ben erkenden bir video çekmek istedim bu klan hakkında. Hani görüşlerimi size söyleyip sonra 8 Haziran'da da dediğim gibi çift taraflı bir video çekmeyi düşündük. <clears throat> Şunu bir rahatsız etmeye alalım. Şimdilik neden başlangıçta dedim hani niye bu böyle bir takımı tanıtmak istiyorum. Bir düzen gördüm. Aslında burada bir düzen var. Çoğu jump ekibini gördüm. Son böyle 3 aydır böyle bakıyordum. Hani gözle bakıyordum, böyle şey yapmıyordum. Discord'da 420 kişinin olduğu. Daha ben girdiğimde 300 kişi vardı bu Discord'da. Aktifliği harika bir düzeyde. Bunu da size gösterebilirim. Daha şöyle bir fotoğraf açarak birkaç tane fotoğraf çekmiştim geceden. Daha gecenin normal klasmanda sohbet muhabbetlerinde kaç kişi olduğunu göstermek için birkaç SS çektiğimi hatırlıyorum. Böyle bulabilirsem yanda arıyorum şu an.
Ha, bir tane fotoğraf var. Saat kaç diyor? Saat yazmıyor. Dün akşam olması gerekiyor bu. Aktifliği gör abi, 18 kişi. Muhabbette var, gırgır şamata da var. Bir aile ortamı kurmaya çalışıyor. Hani ekibi size karşı dünyalar, evrenler fethi sözü yok. Gerçekçi bir sözü var. Eğlenceli, aktif ve düzenli bir klan. Sonuna kadar gidebilecek. Neden buna kefilim sonuna kadar gideceğini? Patronda bir heves var. Yani bu heves sonuna kadar işleyebilecek bir düzeyde. Adam Discord'da verdiği emekle şuna bakın, hani Discord'da verdiği, ne bileyim duyurular kısmındaki, ne bileyim bilgilendirme kısmındaki adam hepsini tek tek kendisi yazıp bir disiplin ve bir düzen kurmuş. Yani bu adamın bu kadar emeği olan bir, yani Discord'da bile bu kadar emeği olan bir insanın takıma vereceği emeği düşünün. Size dediğim gibi dünyalar, evrenler, diğerleri gibi fetih sözü vermiyor. Ama birinci sezonda KVK 1'de ne derler ona? Keyifli bir sezon, eğlenceli bir sezon geçirmeyi, güzel diplomasiyle herkesin kasılması için takımdaki herkesin para yatırmayan, yatıran, herkesin doğru bir şekilde kayıp vermeden ilerlemesi için bir birlik kuruyor. KVK 2'de de arkadaşları, tanıdıkları, oradan buradan sunucudan arkadaşlarını davet ederek klanını da büyütmeyi planlıyor. Hedefi bu. Ama benim gördüğüm kadarıyla bayağı bir ilerleme var yani. Hani dedim ya size, ben girdiğimde 300'dü. Daha dün 300'dü. Ya büyük ihtimal bu botlarla beraber. Aynen botmuş zaten. Hani 300, aynen aynen. Şu an 399 kişi var. Ben size Discord'larını koyacağım. Daha çok böyle hani şey de yapabilirsin. Hani bu videoyu izlerken şunu da yapabilirsin. Hani adama kendinize güven verip ne bileyim Discord'da daha çok böyle adama da destek olmak lazım. Yani bu kadar kalabalıklaştı bu ekip. Hani iyi bir şekilde adama da destek olma. Her yükü ona da vermemiz lazım. Tabii onun kadrosu var. Hani şey değil, tek başına yapmıyor. Bir yönetim kadrosu var. Hani şey demek istiyorum. Hani vardır boş zamanın. Hani sevmişsindir ortamı. Hani patronla konuşursun, dersin patron hani varsa bir görev ben de alayım. Ama hani bunun için bir güven bir seviyesi var. Hani gidip oyunda R4'ten bahsetmiyorum. Olur Discord moderatörlüğü, anladın mı?
Bir emek var. Ben bu emeği görüyorum. Dediğim gibi hani bu kadar Discord'una önem veren bir insanın hani sizce bunu ne kadar devam ettirebilir? Tabii ki de uzun bir süre bu klanda durabilir. Hani bu klan dağılmaz. Ya adamın sistemine bak. Şikayet öneri bile, ticket şeyi bile var. Hani çok basit bir şekilde çalışıyor. Ticket'a basarak şikayetinizi belirtiyorsunuz. Hani bir emek var burada. Hani sizi sadece oyunla değil, hobilerin, ne bileyim YouTube kanalları, rank takibi, anketler, reklamlarımız, bilgi yuvası, <laughs> tasarımlar gibi hani sizi daha çok böyle Discord'da da tutabilecek şeylerle uğraşmış. Tabii daha çok genişleyebilir, bir aile olabilir bura. Daha dediğim gibi Jump'a daha var, 18 gün var ama 18 gün olmadan önce adamın daha başlangıçta Discord'una verdiği önemden bahsediyorum. Bu çok önemlidir bu detaylar. Siz belki ararsınız, anladın mı? Bir klan gelip size bir jump der ki 28 milyon milyar dolarlı bir banka hesabı olan Kraken'i Ül Krakenüs Selam diye biri geliyor diyor. Tamam mı? Araplığı da var. Bir baktın oynuyorsun, yok. Öyle biri yok. Fake. Arapça bir şey yazmış. Birkaç oyun başı 200 dolar yatırmış, anladın mı? Ama bu adam sana hem oyundan zevk almanı hem de sosyalleşmeni yeni kişilerle. Tabii Discord'da bir sosyalleşme olmuyor ama <laughs> siz onu şey olarak düşünün. Sanki bir yere gidip başka biriyle tanışıyormuş gibi düşün. Adam hani bunu planlıyor. Dediğim gibi anlatacak çok bir şey yok. 8 Haziran'da 8 Haziran olmadan önce bir video daha atarım bu konu hakkında. 8 Haziran'da toplantı videosunu atarım. Bir de jump öncesi bir video atarım. Yani 4-5 tane patrona sözüm vardı. Bu ilk videom. Dediğim gibi habersiz atacağım bu videoyu. Hani attıktan sonra bir haber veririm büyük ihtimal. Size tavsiyem bir gidin bir bakın. Yani bir gidin. Ya bir gidin bir bakın bu klana. Yani dediğim gibi biraz ses kanallarını fazlalaştırmaları lazım. Sonuçta şey var orada, 5. seviye bilgisi vardı şurada. Bilgilendirmeleri okuyamadım. 5. seviyesinde rollerde ses kanalları açılıyor ama bununla ilgili de konuşurum onunla. Hani bu kadar kalabalık Discord'da 3 ses kanalına zaten kimse girmez. Sonuçta birileri varsa. Ama hani gördüğüm kadarıyla çok güzel ilerliyor. Tabii balinalarım var diyor ama hani kendisi de söylüyor. Hani benim balinam hani kime göre nasıl bir balina, bana da göre balina. Adam belki 500 bin dolarlı geçmeyecek balinaları var. Size kraken demiyor. Belki vardır aralarında, hani biz bilmiyoruz. Ama bu ortamı görüp de oynayacak bir kraken varsa da bence bu ortama girer. Hani o dönemde de böyledir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Üstüne bir şey ekler miyim? Yok galiba, anlatacağımı anlattım. Herkese iyi oyunlar.